Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün bu bebek benim videoma konuk olacak. Güzel bir gazlama yapacağız. Şöyle akşam üzeri çıkacağız. Bir gücüne bakacağız. Gidişine bakacağız. Bakalım KTM 790 Duke'de bizlere neler sunmuş. Nasıl bir performans ve güç bizleri bekliyor. Bunları deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle ufak bir trafik var ama yine de az çok deneyeceğiz, göreceğiz. Ufaktan böyle bir gazlayacağız. Top speed görmeye çalışacağız. Çok uygun bir yol yok. Ondan kaynaklı top speed göremeyeceğiz ama muhtemel top speed'i de arkadaşlar 250-255 civarında bir şey olması lazım yanlış bilmiyorsam. Biz bugün bakalım deneyeceğiz. Kaç göreceğiz. Neler yaşatacak bizlere. Neler yapabileceğiz. O zaman çıkalım.
790 Duke'ü deniyoruz. Gayet performanslı, çılgın bir makine abi. Yani şöyle bir şey söyleyebilirim. Mesela ben orada da Triple R'si sattım. Yeni bir motora geçtim. O motorda 790 Duke. Çok aratmaz. Gayet güçlü, performanslı bir motor. Canavar canavar. Abi bu nasıl tork ya? Çok iyi yani, tepkisi falan muazzam güzel, anlatamam yani. Tepkisi şeyden daha canlı. Triple R'sten daha canlı. Gaz tepkisi. Korkutucu gerçekten. MT-9'dan da daha canlı bu arada. Sesi de çok hoş. Güzel motor aga, dengeli bir motor. Bakalım biraz daha sürelim. Biraz trafiğin içerisine girdik ama. Genel olarak böyle bir 6-7 bin devirden sonra ufak bir titreşim mevcut bu arada motorda. <laughs> Abi güzel gidiyor, güzel. Çok iyi gidiyor gerçekten ama şanzıman bir tık sert arkadaşlar. Şanzıman biraz hoşunuza gitmeyebilir. Quick shifter çok düzgün çalışmıyor bence. Bu kadar sert geçmesi normal mi bilmiyorum. Değil. Şurada bir gaz açalım. Gidişe baksana abi, 10 numara ya.
Vallahi makine iyi hocam ya, güzel. Güç performans bakımından cidden tatmin edici bir gücü var. Performansı var. Biraz daha korkutucu. Tepkileri sert çünkü. Şöyle boş bir yol olsa bir de bir top speed görsek güzel olur da. 200'ü çok rahat görür gibi duruyor ama. Yani 200'ün üstüne tabii ki de çıkar da hani 200'e kadar kafası rahat makine. Korku hala veriyor. Arkadaş genel itibariyle gerçekten güçlü bir makine. Yani makinenin en beğendiğim noktası hayvan gibi torku gücü var ya. Ve aşırı zevk veriyor bu tork sana. Kullanımı da rahat. Tam böyle şehrin çılgın çocuğu ya, tam. Her viteste güç var motorda. Vallahi Triple'dan sonra böyle beğenebileceğimi düşünmüyordum yani. Ama gerçekten güç olarak öyle aman aman da bir fark yok abi. Gerçekten tercih edilebilir bir makine. Makine güzel arkadaşlar. Vallahi düşünene tavsiye ederim. Ben beğendim. Ben beğendim. Bu arkadaş gayet ve gayet yeterli. Gayet başarılı. Benden tam puan. Bak bak bak, güce bak ya. <laughs> Güzel gidiyor lan. Çok keyifli anasını satayım ya. <laughs> Amına koydum. Dat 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 dat. Hayır amına koyayım, motorun sesi de o kadar güzel ki. Torklu çıkıyor ki. İnsanın hoşuna gidiyor, gaza getiriyor ha. Tehlikeli makine.
Dat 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 dat. Ne oldu lan öyle? Şanzımanın kafası bir karışık ama arkadaşlar, ben söyleyeyim size. Şanzımanın kafa bir karışık. Beğenmediğim bir o nokta var. Yani quick shifter ve şanzıman genel itibariyle çok sert. Ciddi anlamda sert. Yani bu motorla mı alakalı diyeceğim ama genel itibariyle yorumlarına baktığımızda da bu konu hakkında şikayetçi olan kullanıcı yorumları var. Şikayet eden kullanıcı yorumları var. Demek ki genel bir kronik bir sorun olabilir 790 Duke'lerde bu şanzımanın taş gibi oluşu ve quick shifter'ın düzgün çalışmaması. Bir araştırmak lazım agalar. Bu arada aşırı derecede rahat tekere gelir bu makine. Şimdi emanet motor olduğu için böyle riskli şeyler yapmak istemiyorum. Ama çek beni geleyim tekere diyor. Çok eğlenceli ya. Ben bu motorda quick shifter kullanmayacağım aga. Çok beğenmedim çünkü çalışma prensibini. Baba 10 numara gidiyor amına koyduğum ya. Yani şanzıman kısmı, onun dışında güç performans, tork, beygir, meygir her bokum 10 numara. Çok tatmin edici bir motor gerçekten. Ben çok beğendim. Almayı düşünen arkadaşlara tavsiye ederim. Piyasası nasıldır, parça kalitesi falan filan cart curt nasıldır çok bilmem ama genel olarak sürüş bakımından çok seksi bir motor. Neyse öyle.